Ora var mı Tony?
Evet arkadaşlar, roundu kaybedersek oyun biter. Yok gibi gülüm ya bura.
Rampa.
Çanak tarafı var ama. Çanak.
Zıplayalım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Tam 134 vurdum Sage.
Çarpılırsın demiştim ama.
Kazandık, tamam, sıkıntı yok.
Hızlı hızlı.
İşte bu yüzden video bitmedi. Şimdi bir dahaki roundu kaybedersek video bitiyor.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi
İşte bu böyle.
Bence mantığı çözmüşlerdir be.
sanki.
Bence de.
Çok da zor olmasa <laughs> gerek mantığı.
Yo Emre'ye anla. İzler mi izler.
Emre'ye buradan söylemek istediğim bir şey var mı Kaan Bey?
Amına koyayım.
Bu kadar mı?
Ha. Kısa öz.
Çanta yolda. Düşmanlar saldıran.
Rabbim kolumu geri ver bana.
Tony arkanda adam.
Bıçak yedikten sonra mı söylüyorum bunu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tony adamla 2 saat çatıştım, bakmadın ne bileyim.
Spike B'de düştü.
Benim çizilen kestanenin hakkını kim verecek Kaan?
Dur bekle, roundu kaybediyor.
Kaybettik.
Bekle, belli olmaz, bekle.
Spike yerleştirildi.
İşte bu.
Bir düşman kaldı.
İşte bu.
Nasıl yeseydim?
78 vurdum sonuncuya. Neyi bekliyorsun? Hadi. Yapabilirsin Reyna.
Tek tabanca.
İşte bu. İşte
Kazandık
Kendimi üstün görmüyorum.
bu.
anasını satayım.
Üstünüm.
Hala video bitmedi.
İşte bu yüzden video bitmiyor.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
<laughs> Skora bak, ananı avradını satayım. Ben niye entry oynuyorum ki?
Hadi hadi hadi.
Ben neden oynuyorum? Ben niye bilmediğim çarları oynuyorum?
Boş ver.
2-13-1 ne? Allah'ım. Videoda buraya sansür atmayacağım. Görsünler kolsuzluğunu anasını satayım.
Oo, hepsi orada.
Hepsi orada mı? Geliyorum.
Arkadan mı önden mi?
Spike B'de düştü.
Her yer.
Bir düşman kaldı.
Oy. Helal.
Gel gel silah al dayı bak
Dolduruyorum.
Silah var.
skinli ha.
Bende yok ki. Ben yok. Oy.
Öyle yatarak kahraman olamazsın.
Tony.
Oğlum. Benim gibi kolsuzla da öldüler ya, ne diyeyim.
Ne yaptığın hakkında en ufak fikrim yok.
Rakip kendinde görünüyor.
Gram benim var sanki.
Ama kalpleri başka şeyler.
Artık aynı kilim.
Ben kaçar.
<laughs>
Kaan Allah kendine gel.
Vay lan.
Dolduruyorum.
<laughs> Hala video bitmedi. Çok, çok, çok garip.
Harbi lan hala. 100 sene babaanneyle maçı çeviriyoruz. Kolsuzluğun bir yana.
Ne alaka Tony? Ele aldın. Sırf video bitmesin diye.
Sırf bitmesin diye.
Çekilin yolumdan.
Yem çıktı.
Bura bura.
Bu iş bende. Burası.
1, 2.
Spike B'de düştü.
Geri gel.
Tam diğer ikisi de arkadaydı.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Bomba! Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Hepsi video bitmesin diye.
Adam gibi adam.
Sonuna kadar savaşın.
Evet arkadaşlar, bu video.
Ne olursa olsun.
Nerede adam?
Tamam, şimdi yeni bir şey buldum Tony. Eğer maç bitene kadar hiçbir round kaybetmezsek Tony bana 10 lira Steam cüzdan kodu atıyor.
Tony?
Heh?
O kim lan?
<laughs> 10 lira için de yapma be Tony.
Tamam hadi olsun hadi.
Harbi mi diyor?
Av başladı.
Skin katladığımda söz çıkan skin'i sana atacağım.
İyi. Kabul.
Ben de buradan geldim Reyna. Adamlar nerede?
A'da düşman var. A'da düşmanlar var.
Gidiyorum.
Dikkat dikkat!
Rus.
Spike yerleştirildi.
İşin. Bir düşman kaldı.
Bomba dostum yolda.
Gene kazandık.
Bu elde yendik. İşte bu.
Bari ben çözeyim de.
İyi denemeydi aptallar.
O kadar. O enayi şerif.
Dolduruyorum. Biliyoruz bu işi.
Dayı oğlu al.
Aynen devam. Hızlı hızlı.
Dayı oğlu.
Ya al bu ne bu? Yok ben bunu al hadi sen oyna bununla. Ne seversin ya maç.
Ben severim yağmacı.
Gel B'ye gidelim.
Bu Neon oynayanlar niye sürekli zıplıyor?
Ne bileyim ben hiç oynamadım. Ama gerçekten bir kere bile oynamadım.
Gidiyorum.
Bakın şimdi. Çekilin yoldan. Git başımdan. Dikkat! Dostlarımı yok edemezsiniz. Düşmanlar bey.
Spike B'de düştü.
Yalan vuruşlar.
Bir düşman kaldı.
Hop deminden şimdiye gelelim.
Dolduruyorum. Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Oğlum siktir. <laughs> Bitmiyor.
<laughs> İşte bu. İki el kaldı. Hadi aslanlarım.
8-13 skoru düzelttim anasını satayım.
Savaşın.
KDA düzeldi.
Savaşın. Yapabiliriz beyler. Skin alacağım.
10 lirayla ne skin alacaksın lan?
Hayır sen bana skin atacağım demedin mi?
Ha pardon tamam. Unuttum bir an.
Bir de katladığım zaman dedi yani. 10 lira olmaya da bilir. Büyük bir kumar.
Zakoga.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Bunlar buradaymış.
Buradayım ki.
Yani yukarıdan gelir bence. Solda. Ha. Ne geziyor orada?
Allah'ın zevki sana ne kardeş?
Son sayı. Kafaları
Hadi hadi hadi.
Hadi yapabiliriz.
Demek ki eller soğukmuş, eller daha yeni ısınıyor.
Hadi hadi hadi.
Hadi lan.
Çekilin yolumdan.
Boş Tony A'ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor amına?
Bir düşman kaldı Tony.
Vay babanın rıhtım gemisini.
Tony. GG'ye. Evet arkadaşlar skin.
Savunucular kazandı.
Ayos. İşte bu kadar.
İşte bu.
Hadi neyse.
Skin. Round'u kaybetmedik ki. Video niye bitti?
Ne devam mı etsin?
He.
İyi tamam devam etsin hadi.
Round kaybedene kadar.
Peki.
O sırada ben de skinimi aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Riot Games sponsorluğuyla.
Arka şöyle yeni şey arkadaşlar dersem video biter.
Evet. Diyor mu lan?
He?
Diyor mu?
Kim diyor mu?
O kelimeyi söylüyor mu ben? Sürekli.
Ne bileyim ben.
Karşılaşma bulundu.
Evet güzel izleyiciler. Eğer o kelimeyi dersek video biter. Sayın izleyiciler.
Peki sonuna lar eki koymadan desek sıkıntı oluyor mu?
Yo, oluyor oluyor.
Ne oynayayım? Hiçbirini bilmiyorum ki. Breeze. Onun bir derdi var.
Bakalım. Evet, round kaybedene kadar buradayız.
Benim için kolay olur lan.
İlk kere kaybetsek.
İlk elde o kelimeyi kullansak.
Artık ben bilmem.
O kelime neydi lan?
Söylemem.
Anasını satayım.
Küfür edersen video biter.
Anasını satayım, küfür değil ki.
Olsun. Yani ben yeni aklıma getirdim.
Tamam. Anasını satayım. Tek zaten challenge'ımız var bizim. Niye içine iki tane daha challenge ekledik ki?
Arıyor. Manyağı oluyorsun bu iş.
Bu oyun benim uykumu getiriyor.
Yapacak bir şey yok. Daha sabah namazı kılacağım.
<laughs> Harbi lan, saat daha 3 anasını satayım. 75 dakika var daha.
Anasını satayım bir küfür saysak 10
Geminin
Anasını satayım.
kere video.
yanında dikkatli olun. Geçit
He?
Oy, aklıma bir fikir geldi Tony.
gerektiği gibi çalışmıyor. Çakal.
Ne?
Video biter dersek video biter.
Tamam.
Tamam. Evet. Sayın izleyiciler, şu anda ilk roundumuzun başlangıcındayız.
Sayın izleyiciler, ne anasını satayım, spiker misin anasını satayım ya.
Ben Ghost aldım anasını satayım. Ben bilmem.
Ben bilmem. Ben bilmem, damadım bilir.
Eğer Tony klasik alırsa o şey olur ben diyorum. Şaka yapıyorum.
Atamıyorum da. Spike niye bende?
Evet. Tony bir klasik ve kalkan tercih etti.
A'da düşman görüldü.
Bense bir ghost ve ok.
Görüş sağlıyorum.
Adamın eline vermişler okuyayı.
Şok oku. Dolduruyorum. Öl.
Değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben niye pikledim sana?
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Al işte amına.
Evet. Round'u kaybettik, video bitti.
Lan ben bunları mutlamayı unuttum. Şunu alayım da.
İlk kere kaybetsek.
Hayaldi, gerçek oldu.